Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Dolunay ilgili olacak. on Temmuz'da gerçekleşecek Dolunay'ım. Bu Dolunay arkadaşlar sizin sekizinci evde gerçekleşiyor. Bugün birazcık e, tarot ve astroloji birleştireceğiz. E, Dolunay arkadaşlar nasıl bir enerji? Tamamlama, bırakma, bir sonuç, sonuçlan, bazı sonuçlan, şey sonuçlanabilir ve bazı durumlarınız netleşebilir. Ama hangi durumlar sekizinci ev alakalı? Çünkü Dolunay oradan gerçekleşecek sizin evinde. sekizinci evde ve sekizinci ev arkadaşlar bu da bizim ne evi? Para evi. Başkaları para evi. Nasıl senin kazançlar ilgili değil. Mesela nasıl bir para? Krediler ilgili, borçlar ilgili, eşinin paraları. Dev, mesela bir yerden para alıyorsa bak kazandı para değil. Bir yerden para alıyorsa ya da birileri sana para veriyorsa bu, bu konuda ilgili e, bazı şey, e, bazı şeyler ge- gelebilir. Mesela miras konuları gibi. E, sekizinci ev arkadaşlar bu birazcık krizler evi, böyle değişim, dönüşüm evi, anladınız mı? Bu da konuda bazı sonuçta belki bir şey değiştirmeye karar verebilirsin. Ve bakalım bu e, konuda ilgili e, bize kartlar, tarot kartları neler söyleyecek? Mesela bir şey değiştirmeye karar vermişsin ve buradan bunu netleşecek gibi. E, çünkü sekizinci ev bir dönüş, değişim evi ayrıca. Dedim başkaları para, başka ne olabilir? Miras konuları. Şuradan başka, şu an başka aklıma bir şey gelmiyor. Bakalım tarota bakalım. Değnek üçlüsü arkadaşlar. Değnek üçlüsü buradan bir şeyiniz, hedeflerinize bir büyüme var. Mesela nasıl bir büyüme? Başkaları para. Mesela bir yerden para alıyorsan, bilirsin mesela eşin sana para veriyorsan, eşinin parayla geçiniyorsan, bu sana daha çok para vermeye başlayacak. Bak bu dolunayda sana daha çok para verir. Ya da bir yerden mesela yardımla geçiniyorsun, bir yerden yardım alıyorsun, bunun iki yerden daha gelecek. Bu konuda ilgili büyüme, gelişme. Ya da mesela kredi mi çekmeye mi düşünüyorsun? Ya da mesela başka bir ödemem gerekir. Mesela sigorta bitmiş. Mesela sigorta ara, aracın sigorta bitmiş. Başka bir ödemeler var. E, çünkü sanki dolunaydan sonra birden fazla, birden fazla bir bazı şeyler ödemeniz gerekebilir arkadaşlar. Sanki hepsi bir bir üstünden geliyor. Bir ödemeler birikmiş gibi ve senden bunu ödemek ya da ya da gelebilir. Bir de yerden, bir yerden fazla başka yerden sana bir para gelebilir arkadaşlar. Ee, ve bu bir şey değiştirmeye karar verdiyseniz bu konuda bak dolunayla gelecek sonuçlar, bazı bu durumu netleşecek ve sanki yollar açılacak.
Evet, değiştirmek istediğin şeyler değiştirebilirsin. Hatta sana bu konuda bir sürü şeyler, fırsatları çıkacak. Bir karar, bir seçim vermen gerekebilir. Bir seçim yapmak gerekebilir. Kılıç Şövalyesi, ani bak olaylar bu hmm, e, dolunayla beraber bak sana inan ki olaylar çok hızlı ilerleyecek. Bazı şeyler ayrıca aniden değiştirmeye karar verebilirsin. Ve beklemediğiniz bir yerden bir şey gelebilir, bir para gelebilir. Beklemediğiniz bir yerde bir ödeme gerekebilir mesela. Ödeme de gele, e, gelebilir beklemediğiniz bir yerde, bilmiyorum artık. E, çünkü beklemediğiniz olaylar çok olacak bak buradan görünüyor. E, ve biraz gergin görünüyorsunuz bak. İkizler Burcu bu dolunayla ayrıca beraber sana biraz gerginlik getirecek çünkü sekiz ev. Ee, bu gerginlik bak ani kararlar veresin, bir şey bitirmeye karar verebilirsin. Bir şey seni sinirlenir. Dersin git hayatımda dersin. Ya da bunu sin, ani bir sinir, ani bir öfkeyle bunu bilmiyorum artık hayatında çıkartmaya karar verirsin mesela. Böyle bir ani bir değişim, biraz öfkeyle alan de, e, beklemediğiniz bir değişimler hayatına girebilir. Biraz çok fazla gerginsiniz arkadaşlar. Biraz bu bu dolunayla beraber seni bak biraz biraz daha agresif yapabilir. Bunun için bu öfkeye e, öfkeye hem de duygusalsınız hem de gerginsin. Bu da kupa kraliçesi görünüyor. Kupa kraliçesi bu sizin sevdiğiniz bir kişi olabilir. Bununla ilgili bazı e, değişimler olabilir. Bu eşiniz, ablanız, ne bileyim anneniz, e, bir dostunuzla ilgili aranızda ayrıca bir gerginlik çıkabilir arkadaşlar. Ve bu aranızdaki bir ilişki değiştirebilir bu kişiyle. Bu gerginlik yükseli ve bu gerginlik yükselme e, bak çok yükseliyor, bak yükseliyor arkadaşlar. Bak mesela bir konudan gerginlendi, e, sinirlendiniz ve bu konuda bir tartışmaya başladınız ve bu konuya dahil başka konuları ekleniyor. O kadar gerginlik yükselebilir ki e, bu bir sizin hayatınıza bir ciddi bir değişimler getirebilir. Ve özellikle kupa kraliçesi veriyor sizi sevdiğiniz kişi ilgili. Onun için bu dolunayla birazcık sakin bir şey büyütmem dedim, büyüme var burada. Bu da ayrıca bu konuda bir büyüme var. Gerginliğiniz sinirli, biz baktı sinirlendiği zaman gideceksin, sakin yerine duracaksın.
Evet, şimdi bakalım bu deste neler söylüyor. Evet, Azize kartı. Azize kartı bu arkadaşlar rahibe, ayrıca rahibe ikinci isim. Bak, sırlar. Sırlar, gizemler. Öyle şeyler dolunayla bak, inanın ki dolunayla çok sırlar çıkar arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Ee, bununla ilgili bazı şeyler, yeni bir şey öğreniyorsunuz. Çünkü sekizinci ev bizim arkadaşlar ayrıca cinsellik. Cinsellik hayatı. Bunun bir şey böyle bir, bir yerde bir şey duyabilirsiniz. Bak, gizli ilişkiler ortaya çıkabilir. Ee, böyle üçgen ilişkiler ortaya çıkabilir mesela. Böyle bir şey bu konuda bazı şeyler ortaya çıkabilir. Ve bir ay kartı altına görünüyor. Bu ne demek? Evet. Görünüm arkasından bir işler, bir yalan bir için. Sanki bak bir bulunduğunuz duruma, yaşadığınız hayatında sanki farkın bak arkanda ne döndüğünü farkında değilsiniz. Sanki yalan bir içinde. Ve bunu bazı şeyler bak bu bu dolu bak burada da dolunaya bakar mısınız nasıl çıktı? Ve dolunay bütün bu korkuları, bütün bu şüpheleri ve e, arkanızdaki olan ne bileyim işleri her şey ortaya çıkıyor bak. Arkada bir, birileri gizli bir işler çeviriyor. Yalan söylüyor, dedikodu yapıyor. Çıkacak orada çünkü var burada bir gerginlik var. Bir gerginlik sebebi bir şey olacak, bu bir gizli sır arkanızdan dönen işler. Evet, bu da kule kartı. Bu da sizin için sürpriz olacak. Beklemediğiniz bir şey öğreneceksiniz. O kadar şok, büyük bir şok var burada arkadaşlar. Bu kartta şok. Şok kartı ve arkadaşlar on Temmuz bak burada kule kartı ve İkizler Burcu. Ee, ve burada Uranüs bak Uranüs yedi Temmuz'da İkizler Burcu senin burcuna giriyor. Birazcık doğu, doğu olayları buradan hareket hareket et, hareket etlenebilir bak. Doğa, doğa, doğa olayları. Çünkü Dolunay da Dolunayla bak doğa olayları çok büyük bir ilişkisi var Dolunay'la arkadaşlar. Onun için şimdi dikkat, et, dikkat etmeniz gerekebilir.
Ve adalet. Ayrıca adalet bu bir e, bak adalet bize herhangi bak bu bazı ortaya bir şey çıktı, bunu hesap sormak isteyebilirsin. Bir hesaplaşmalar. Adaletli bir birileri cezalandırmak isteyebilirsin. Ya da bak bazı ortaya şey çıkacak, sanki birileri bir ceza mı alacak? Bak arkadaşlar böyle bir şey var. Adalet kartı aç aslında bak nasıl nasıl güzel arkadaşlar, buradan enerji çıktı. Bak bak. Kule kartı ne yıkar arkadaşlar? Sağlam olmayan şeyler yıkar. Ve sanki bakarsın nasıl bir olaylar gerçekleşecek. Nerede yanlış vardı, nerede insanlar yanlış bir ilişkin vardı, insanlar sana karşı dürüst değildi. Ee, ne bileyim seni arkadan kim tuzak kuruyorlardı, ne yapıyorlarsa bilmiyorum artık. Gizli işler çeviriyorlar ya da seni hayatına etkileyen durumları. Sanki bak bu kule hepsi yıkacak ve artık çünkü adalet yerine bulacak. Bak. Nasıl bir enerji? Adalet yerine bulacak arkadaşlar ve senin için bunu yarayacak. Yani dedim, demek ki bak sağlam olmayan şey bozulur. Bunun yerine daha adaletli, sana hak ettiğin şeyler gelir. Senin hakkı olan şeyler gelir bak. Onun için gizli ilişkiler, ne bileyim artık neyleri, bunlar bu dolunayla beraber netleşecek, ortaya çıkacak, e, bozulacak ve senin hakkı olan şeyler alacaksın. Adalet kartı çıkıyor burada. Kim ne yaptıysa onu biçecek ve sağlam olmayan e, sistemden bak sistem. Arkadaşlar ben her zaman sistem bahsediyorum mesela. Sistem ne? Kural, kanun e, ve toplumdaki toplumdaki gelenek. Bu her şey sistem. Nasıl bakalım, nasıl bak evlilik bir sistemse arkadaşlar ve mesela sistem dışı olan bir şey varsa buradan yıkılır. Bunu bak sistem dedim bu arkadaşlar. Toplumdaki kurallara, kanunlara ve bunlar dışına ilerliyorsanız bak kule her zaman bunu e, herhangi bir sistem dışına çıktıysanız sistem çok var değil mi? Bununla ilgili bazı hastalık, sarsıntılar olabilir. Düzen bak ayrıca sistem ayrıca düzen. Öyle. İlginç bir açılım arkadaşlar ama yeniden burada biraz bu şeyler sana öfke getirebilir, siniri getirebilir. Yine sen kontrol et onları. Kendini kontrol altında tut. Evet arkadaşlar bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica ve video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve bir şey söylemek istedim. Kendi kendime sözümü kestim. Böyle çok seviyorum. Bu her şey aniden olacak. Beklemeden bir şekilde olacak. Hoşça kal.